Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Hatay Arkeoloji Müzesi'ni gezeceğiz. Yani ufak bir Antakya turumuz olacak ve benim şehir dışından misafirlerim var. Liseden arkadaşım e, ya, Samsunlardan geldi buralara. E, onunla birlikteyiz. Ve bir de Buket'imiz var. O da e, Güneş'in yakın arkadaşı. Onunla birlikteyiz. Şimdi Arkeoloji Müzesi'ni gezeceğiz hep birlikte. Hadi gidelim. Doğu'nun kraliçesi Antakya. Böyle bir giriş var burada ve bence çok güzel arkadaşlar. Böyle bir yoldan devam ediyoruz. Birazcık yürüyelim. Burada üç ağızlı bir mağara var. Ee, Samandağ'da var olan bir mağarayı buraya canlandırmışlar arkadaşlar. Ee, şey olsa daha iyi olurdu gibimize geldi bizim. Böyle dalga sesleri de vursaydı kıyıdan daha iyi olurdu diye düşünüyoruz. Şuradaki bey sizi de ürkütmesin diye böyle gösteriyorum. Ben ilk gördüğümde bir tık ürktüm. Ee, şu ceylana benziyor. Şu arkadaş. Bu da biliyorsunuz böyle bir şey. Her müzede olduğu gibi çanak çömlek bölümü burası. Ve e, kafatası biçimlendirmesi diye bir bölüm var burada arkadaşlar. Kafatasları nasıl oluyormuş? Bu da e, altmış ve e, iki bin on dört haritaları. Bakın yani küçükmüş İskenderun Körfezi falan. Bayağı şu an bakın. Yani körfez küçük olamaz arkadaşlar. Yanlış söyledim. Böyle daha şey yeşil e, şu an için en azından. Arkadaşlar kadın her yerde kadındır. Burada kendimizi takıcı standında sandık resmen. Ve geçmişteki şeylere de bayıldık. Ürünlere. Benim favorim on beşteki küpe. Güneş'in favorisi de altıdaki bileklik. Çok güzel bir eşleşme oldu gerçekten. Buket, sen en çok hangisini beğendin?
Ee, bakayım. Ay, küpeler çok hoş. Küpe onlar çok güzel.
Değil mi Buket, küpeler müthiş. Evet, daha yakından bakalım.
Küpeler çok güzel.
Çok pardon, yoruldum.
Güzeller.
Evet. Ve ne göreceğiz? Burada bir sıvalı mezar. Sanırım o da burada. Hemen bakacağız şimdi kendisine. Arkadaşlar yaklaşık olarak burada bir, iki, üç, dört kafatası görüyorum. Ve hepsi birbirinin üzerinde mezarlanmış şekilde.
Şöyle de e, bir portre gibi bir şey var burada. Portre. Arkadaşlar burada çok güzel yazıtlar var. Ee, Güneş şey dedi az önce. Küçücük şeylere, taşlara nasıl yazmışlar dedi. Biz de ona örnek olarak çektiğimiz kopyalardan bahsettik. Öğrencilik hayatı işte. Arkadaşlar burada efsane bir şey bulduk. Kral İdrimi'nin heykeli. Dönüyor. Aa, heykel gerçek değilmiş. Uzaktan üç boyutlu görünüyor değil mi? Gerçek değilmiş. Dönüyor kendi halinde. Arkasında falan var mı? Bakayım. Yok vallahi. Çok üzüldüm şu an. Ama heykelin aslı yani şöyle. Ve yandan görüntüsü de bu şekilde. Burada iki tane çok güzel sütun var ve bunu canlandırması yapılmış gibi böyle bir taşlıktaki sütunlardan bahsediliyor. Ve gerçekten çok güzel görünüyor. Burada böyle taşların üzerine resimler oyulmuş. Şurada da var bir tane. Bu da çok güzel. Ve aynı şekil değil. Ee, onun e, yukarısında güne şey var, çiçek var. Burada da e, böyle kartal gibi, kuşumsu bir şey var. Figür var. İşte o Esarhaddon'un Desaret Antlaşması arkadaşlar. Bir kitabe gerçekten ve şöyle çıkarılıyor. Bu da zaten burada. Arkadaşlar on beşe bakın. Pers atlısıymış. Hepsi çok güzel ve çok böyle garip, değişik durmuyor mu sizce de? Ama çok güzel. İşte Zeus, fırtına tanrısı ve işte Hera, fırtına tanrıçası ve yine fırtına tanrıçası Zeus. Bakın erkek Roma dönemi, erken Roma dönemi ve pardon, erken Roma dönemi, erken Roma dönemi ve geç Helenistik dönem. Bunu göstermeliyim. Medusa. Medusa başı kabartmalı bir lahit parçası. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Burnu yok ama yine de çok güzel işlenmiş. Yani dönemin müthiş eserleri bunlar. Yani umarım kazı yapılırken bir sorunla karşılaşılmamıştır. Arkadaşlar baksanıza kadının bacakları, göğüsleri, kolu ve kafası yok tabii ki. Şu arkadaki mozaik çok güzel değil mi?
Umarım diğer yarısı hala toprağın altındadır ve Türkiye'dedir. Büyülenmemek elde değil arkadaşlar. Mozaikler gerçekten çok güzel. Müthiş. Baksanıza. Yani halı deseni gibi. Her sene yeniletiyorlarmış. Her sene evlerine gittiğinizde yeni yeni şeyler bul görüyorsunuz, halı desenleri gibi. Akşam sofrası, yani akşam yemeğini böyle, e, yerde bu mozaiklerin olduğu odalarda yiyorlarmış, taşlıklarda falan. Çok güzel değil mi? Bakın. Çok güzel. Bu sütunlar falan da muhtemelen, e, çıkarıldılar. Yani çık-, muhtemelen değil, çıkarıldılar ve orijinallerini koruyorlar. Kendini koruyabilmiş, yani tamamı çıkarılmış nadir parçalardan birisi sanırım. Çok güzelsin. Balıkçı mozaiği arkadaşlar. Ee, Satürn Dağı'nın ovaya bakan yamacında bulunan bir evin birinci odasındaki zemin katından çıkarılmış. Arkadaşlar iskelet mozaiğin üzerinde ye iç keyfine bak yazıyormuş. Az önce bir, e, rehber abiden duyduk. Ye iç eğlen hayata katıl. Ekmeği, şarabı var. Gayet güzel. Çok sıcak arkadaşlar. Hatay aşırı sıcak. Ve biz şimdi nereye gidiyoruz? Saint Pierre Kilisesi'ne gidiyoruz. Yolumuz birazcık uzun. Yürüdük. Hiçbir Allah'ın kulu da durup bizi almadı sağ olsunlar. Nereye gidiyorsunuz diye bile sormadılar. Neyse yolumuz birazcık uzun. Saint Pierre'de görüşürüz. Evet, Saint Pierre'deyiz ve dünyanın ilk mağara kilisesi arkadaşlar. Yani bütün Antakya ayağınızın altında diyebilir miyim? Bilemem ama Saint Pierre çok güzel. Kayaya oyulmuş bir, e, kilise arkadaşlar Saint Pierre. Şimdi de içini görelim bakalım. Yüce İsa.
Saint Pierre Kilisesi'nin hemen altında e, The Müze Otel var. Antakya diye geçiyor ve onun altında da bir sürü kazı çalışması falan var. Biz şimdi oraya gireceğiz. Ee, size içeriği gösteririm. Müzenin adı Necmiye Asfuroğlu Arkeoloji Müzesi'ymiş arkadaşlar. Hadi bakalım birlikte içeriye girelim. Burada da içeri müze kartla giriş yaptık arkadaşlar ve içerisi gerçekten şey güzel, kazı çalışmaları hala devam ediyor gibi yani. Göstereceğim şimdi size. Bakın böyle yani çalışmaları hala devam ediyor gibi. Şurada bir abi var çalışıyor. Buralar. Şöyle gidelim bakalım. Düşmeden. Sizi çok sarsmak istemiyorum. Of, çıkan şeylere bakın. Çok güzeller. Yine yine büyülendik. Roma evi ziyafet salonu arkadaşlar. Çok güzel. Böyle tarihi eserlerin hala korunuyor olması gerçekten müthiş. Bakın. Çok güzel. Mozaiklerin birçoğu hala duruyor. Burası da böyle. Bu da var. Yani bunun renkleri birazcık daha solgun görünüyor ama birazcık hırpalanmış gibi de duruyor yani. Dümdüz olması gerekiyor gibiydi ama değil. Demek ki birazcık hırpalanmış olabilir arkadaşlar. Şöyle şurayı göstereceğim size uzaktan. Ee, orası Helenistik duvarlar, yani cadde diye geçiyormuş. Buranın bir yerleşim yeri olduğunu söylemiştim. Helenistik duvarlar diye geçiyor. Şimdi Roma hamamına gidelim. Hamamı görelim ve sonra Helenistik duvarlara daha yakından bakalım. Roma hamamı arkadaşlar. Hamam. Eski bir hamam. Ve burası otelin altı.
Çok güzel değil mi? Hadi şimdi de dönelim. Helenistik duvarları görelim. Şurada bir tarihçe görüyorum. Bakalım. Ee, kazı alanında açılan sondaj çukurlarının ikisinde şehrin ilk kuruluş yıllarına denk gelen erken dönem. Milattan önce üçüncü yüzyıl Helenistik dönemi diyor. Seramik parçaları ve duvarlara rastlanmıştır. otuz iki ve otuz dokuz, bin dokuz yüz otuz iki ve otuz dokuz yılları arasında Princeton Üniversitesi alanının hemen bitişinde yaptığı kazılarda da bu izlerin devamı ettiğini ve bunların Parmaneos çayının ıslahı için inşa edildiğini kanıtlayan bazı bulgular saptıyor. Yani çay olduğunu e, şuradaki şeyden, borulardan anlıyorlar sanırım. Buradan suları yürütmüş olabilirler. Arkadaşlar duvarlar falan. Arkadaşlar biz şimdi yemek yemek için gastronomi evine geldik. Burası müthiş bir yer. Yani konum olarak çok güzel bir yerde ama yemeklerini de tadacağız. Yani kötü olmasını zaten beklemiyoruz. Ee, bir de yemeklere bakalım.
Geç kaldım, geç kaldım.
Evet Buket'cim, humus hakkında ne düşünüyorsun? Arkadaşlar böyle geliyor.
Ne? Hmm. Tahinim bayağı baskın geliyor.
Evet.
Mesela ben evde yaptığımda bu kadar gelmiyor yani. O yüzden daha güzel bence tahin çok olduğu için.
Evet Güneş'cim.
Ben çatalımı açıyorum.
Tamam.
<laughs> Ben, ben beğendim.
Sen devam et başka bir yerden.
Ben de ben zahterden devam ediyorum.
Hadi bakalım. Kızlar.
Zahter'in bu ot değil mi yani? Zahter otu mu bunlar?
Evet, zahter bir ot. Dağ kekiğine benziyor birazcık.
Hmm.
Yöresel lezzetler.
Bayağı güzel bence. Hangi ota benziyor? Çok tanıdık bir ota benziyor.
Biberiye, kekik arası bir şeye benziyor bence.
Hmm. Bir şey diyeceğim.
Ama tabii ki sen...
Yeşil, yeşil soğan tadı var bence.
Evet var. Çünkü salatanın içinde de var.
İçinde de vardır ama çok baskın bir yeşil soğan tadı var gibi geldi bana.
Hmm. Olabilir. Evet Güneş'cim, humus hakkındaki fikirlerin?
Evet, gerçekten aşırı tahinli. Yani benim önceden yediklerimde de böyle daha nohutumsu tat ağırken bunda tahin ağır.
Bayağı tahinli. Hı hı. Evet.
Birazcık öyle.
Şimdi sıra bende arkadaşlar. Şimdi sıra bende. Ben de humusun tadına bakıyorum.
Bir şey
Aslında tahin tadı baskın ama bence çok daha lezzetli. Arkadaşlar yani limondansa tahin ve üzerindeki yağ o kadar lezzetli ki. Gastronomi evine gelip humus yiyin lütfen. Hemen siz için zahter deneyeceğim. Zahter salatası. Bunlar benim bildiğim tatlar. Ben evde genelde yaparım böyle şeyler.
Güzel peynir hakikaten. Ama lezzetli gerçekten şeyler böyle.
Hı hı. Hmm. Az önce kızlar yerken de söylemiştim. Bana kekikle biberiye arası bir tat veriyor, his veriyor. Ama evet, kızların söylediği gibi yeşil soğan daha baskın. Bir de burada baba ganoush var. Hemen onun tadına bakalım. Güneş, baba ganoush hakkında ne düşünüyorsun?
Közlenmiş patlıcan seven herkesin rahatlıkla sevebileceği. Bence tadı çok güzel. Güzel bir şey. Ben beğendim.
Közlenmiş sebze seven herkesin rahatlıkla yiyebileceği bir tat.
Aynen. Gerçekten.
Mezeler ee, okey aldı arkadaşlar gastronomi evinden.
Geç.
Kaytaz böreği geldi. Bu da eminim ki çok lezzetlidir. Ve bir de obruk var. Yani içli köfteye benziyor ama adına burada obruk diyorlar. Hadi deneyelim. Arkadaşlar çok acıkmışız. Ana yemek gelince çekmeyi unuttum ben. Çok üzgünüm. Belentava ve tepsi kebabı söylemiştik. İkisi de çok lezzetli. İkisi de müthiş. Yani gastronomi evine gelirseniz zaten Hatay yemeniz gereken sayılı lezzetlerinden. Ama efsane. Çok güzel yapıyorlar. Ee, kızlar siz ne düşünüyorsunuz?
Biz de beğendik.
Biz gastronomi evini bayağı sevdik. Ben e, burada bulunduğum süre boyunca Antakya'ya her geldiğimde gelebilirim. Bu kadar beğendim. Güzel. Şimdi Çınaraltı'na künefe yemeye geldik. Bilin bakalım ne yiyeceğiz? Künefe.
Yiyeceğiz.
Güneşciğim ne yemek istersin? Künefe.
Künefe.
Künefe yiyeceğiz ve yarın da Petek'te künefe yiyeceğiz arkadaşlar İskenderun'da. Kızlar ikisinin karşılaştırmasını yapacaklar bu videonun sonunda. Bekleyelim bakalım. Arkadaşlar selam. En son sizi Çınaraltı'nda künefe yiyeceğiz diye bıraktım. Künefe yerkenki videoyu da çekmedim. Şimdi Petek'teyiz. Ve kızlar künefe deneyecekler. Bakalım hangisini daha çok beğeneceklerini onlar karar verecekler. Tamamen dışarıdan bir yorum. Biz de hepimiz artık künefe yemekten bıktık demeyeceğim. Hataylılar bana buradan kötü şeyler söyler. O yüzden e, biz künefe yemeyeceğiz ama kızlar künefe yiyecekler. Yorumlarda e, görüşelim. Kızlar da yorumlarını yapsınlar.
Ben çok heyecanlandım.
Arkadaşlar biz kalktık Petek'ten, künefeleri falan yedik ama kızlar pek benim beklediğim tepkiyi vermediler. Biz de şaşkınız. Evet. Güneş'cim önce sen başla istersen. Buket daha kötü şeyler söyleyecek gibi hissediyorum.
Şöyle söylemek isterim. Yani çok peynirli, o yüzden birazcık hemen bayıyor. Ee, Samsun Aşiyan künefesine beklerim daha güzel olduğunu düşünüyorum.
<laughs> Reklam reklam yapılır.
Böyle de reklam yapmak isterim. Yani beklediğim efekti alamadım.
Güneş söyle her şeyi.
Yani üzgünüm.
Buket'cim sen ne düşünüyorsun?
Yani güneş gibi düşünüyorum. Çok fazla peynirli, bayıcı bir tadı var.
Yöresel işte künefe.
Ne düşün? Ya işte çok sevemedim yöresi.
Ben hala Petek künefeyim arkadaşlar. Yani ben Petek'in künefesini değişmem e, Çınaraltı'na ama Kızlar beğenmediler. Damak tadı, damak zevki işte, ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Neco, söylemek ister misin kanalımıza bir şey?
Renkler ve zevkler.
En iyisi kral künefe arkadaşlar. Peteği geçin.
<laughs> Herkes herkes farklı bir dilde konuşuyor burada. Arkadaşlar neyse, bu videoyu burada sonlandırıyorum artık. Yeter, çok uzadı.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Ben de bir şeyler eklesem mi?
Evet Bekir'cim, bir şey eklemek ister misin?
Bir daha bu ekiple bir araya gelmek istemiyorum.
<laughs> Tamam tamam sus Bekir.
Bugün sondu.
<laughs> Bitti Bekir.
Sakın bunu kesme, tamam mı? Bunu at.
<laughs> Tamam arkadaşlar, burada kapatıyorum artık.
Ya, videoda böyle diyemezsin.
Tamam aa. <laughs> Tamam, bu videoyu artık kapatıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Gerçekleri söylemek suç oldu.